Arkadaşlar, yol kenarında böyle değişik bitkiler var. Ben çözemedim. Bunlar ne sizce? Pamuk gibi, böyle örümcek ağası gibi olmuş. Böyle böyle şey gibi, pişmaniye gibi böyle bitkiler var. Bunların adını bilen var mı? Çok ilginç geldi bana. Yorumlara yazsınlar. Çok merak ettim gerçekten de. Bunlar ne böyle? Çektikçe böyle e, yün gibi geliyor. Yün. Bildiğin yün gibi geliyor. Yani ne bunlar? Çok ilginç. Böyle böyle çekiyorum şu an. Batmıyor da ele. Ee, şey gibi böyle. Pamuk gibi. Değişik de bir kokusu var. Çiçekler de var. Buraya çalı çırpı toplamaya geldik. Ormanın içindeyiz şu an. Oh, mis gibi orman. Ama bunlar çok ilginç geldi bana. Bunlar ne? Çektikçe geliyor. Allah Allah. Gerçekten çok ilginç. Yorumlara yazın arkadaşlar. Bunlar ne? Bu bitki ne? Yani ilginç. Bu arada ormana dadanmış bir vatandaş. Sayın seyirciler, şu an itibariyle <laughs> an itibariyle ormana dadanmış bir tane vatandaş tespit ettik burada. Çalı çırpı topluyor.
Mangal yapacağız.
Kışa hazırlık mı <laughs> dermişim. Odun mu topluyorsunuz kardeşim?
Hadi yeter bu kadar.
Yeter mi? Emin misin? Birkaç, biraz daha toplayalım. Mangal yapalım dedik. Evet, e, bu bitkinin adını gerçekten çok merak ettim. Oh, orman bu şekilde. Derin bir sessizlik. Yola devam.